Kronik solunum hastalıkları son dönemde oldukça artmış durumda. Zor bir süreç ve yaşam kalitesini de doğrudan etkiliyor. Hatta nefes darlığı yaşayanlar arasında tekerlekli sandalye ile yaşamını sürdürenler de var. Ancak sorunun çözümleri de mevcut. Örneğin pulmoner rehabilitasyon gibi. Şimdi gelin ayrıntılarına bakalım.
2 haftadır geliyorum. Nefes almakta zorluk çekiyordum. Şu anda nefes almam biraz daha rahatladı.
Şu anda oksijene bağlanamamam nedeni yapmış olduğum bu pulmoner rehabilitasyondur.
Akciğer, KOAH, astım hastalarının hayatını en çok zorlaştıran nefes darlığı.
Yürümemde çok sıkıntı çekiyordum. Şimdi rahatlıkla yürüyebiliyorum.
İşte pulmoner rehabilitasyon tedavisiyle artık daha rahat nefes alabiliyorlar.
8 haftadır pulmoner rehabilitasyon görüyorum. Almadan öncekiyle şu anki arasında çok bir fark var. Merdivenlere daha iyi çıkabiliyorum.
Titreşim vererek hastanın içerisindeki sekresyonları daha kolay şekilde atmasını sağlıyor.
Koşuyolu Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde doktor eşliğinde hazırlanan egzersiz tedavisiyle hastaların iyileşme süresi büyük oranda kısalıyor.
Egzersiz protokolü uyguluyoruz ve hastaya özel bir hedef koyuyoruz. Yani her hastanın hedefi, her hastanın tedavi stratejisi farklı.
6. haftam bu. Yani geldiğimden sonra biraz daha farklılık hissediyor insan.
Bazı hastalar bu tedaviyle nefes darlığı yüzünden mahkum oldukları tekerlekli sandalyelerle de vedalaştı.
83 yaşındaki Çağlar Apay bu hastaneye tekerlekli sandalyeyle gelmişti. Şimdi ise bu tedaviyle artık yürüyebiliyor.
Bir tek koşamıyorum, iyice yürüyorum.
Fiziksel tedavi ise rehabilitasyonun olmazsa olmazı.
Bir aydan beri oraya gidiyorum. Fizik tedavi aldığım zaman çok daha rahat kalbimdeki güç olarak hissediyorum.
Hastalar işte burada pedal çevirirken doktor ve hemşireler de işte bu ekranda hastaların hem tansiyon değerlerini hem de kalp ritimlerini izleyebiliyor.
Bu merkezlerde ücretsiz tedavi olmak isteyenlerin MHRS sistemi üzerinden randevu almaları gerekiyor.
Astım, bronşit, akciğer sertleşmesi, KOAH, nakil öncesi, nakil sonrası astım açısından son bütün optimum tedavisini almış olmasına rağmen hala solunum sıkıntısı yaşayan hastalar da gayet rahat bizim rehabilitasyon merkezimizden faydalanabilirler.
Biz bunları yaptığımız sürece hareketlerimiz daha rahat, yürüyüş yapabiliyoruz. Çok büyük faydası var.